Hicran. Adın hicran olsun bende. Zaten kavuşmamız bir masaldan ibaret. Bir varmışımız olmayacak hiç. Seninle hep iki yok olacağız. Gökten üç elma yerine üç ayrılık düşecek payımıza ve hiçbir zaman mutlu bitmeyecek sonumuz. Adın hicran olsun bende. Zaten kavuşmamız bir masaldan ibaret. Ne sen kül kedisisin ne de ben beyaz atlı prens. Zamanı çok hor kullandık sevdiğim. Saat on ikiyi geçti. Bal kabağına döndü sevdamız. Bir numara büyük geliyor bize aşk. O şanslı kişiler biz değiliz. Adın hicran olsun bende. Zaten, zaten kavuşmamız bir masaldan ibaret. Sıkışıp kalmışız seninle acılar diyarında. Bulamayacak bizi hiçbir yerde anka kuşu ve hiçbir zaman aşamayacağız kaftanı. Hep karanlıklar ülkesine mahkum olacağız. Adın hicran olsun bende. Zaten kavuşmamız bir masaldan ibaret. Aşk yaşlı bir cadı şimdi karşımızda. Tutuşturdu elimize yalnızlık elmasını. Bir ısırık sen aldın, bir de ben. Bir derin uykuya daldık ki ne sen kaldın ortada ne de ben. Adın hicran olsun bende. Zaten kavuşmamız bir masaldan ibaret. Yedi cüce değil sevdiğim. Yedi hüzün sarmış etrafımızı. Biraz ötede bir kurt bekler yolumuzu. Kırmızı başlıklı kız kadar şanslı değiliz. Yok yardımımıza gelen hiç kimse. İndirmiş aşk bizi midesine. Pişkin bir gülümseme var yüzünde. Pişkin bir gülümseme var yüzünde. Adın hicran olsun bende. Zaten, zaten kavuşmamız bir masaldan ibaret.